Kişi bizi izliyor. Şu an bir bilgi verirseniz, bunun ilk mimarı sizsiniz.
Evet. Evet, yok estağfurullah, sizin sizin çalışmalarınıza biz destek verdik o zaman.
Evet. Evet.
Ve şunu gördük yani e, siyez buğdayı ile ilgili yapılan bilimsel çalışmalarda aklımda kaldığı kadarıyla, hocam ben eğer eksik söylersem ve yanlış söylersem düzeltin. Siyez bulgurundaki beta karoten oranı ve likopen oranı bilinen ürünlerdekinden çok çok daha fazla olduğu bilimsel çalışmalarla kanıtlandı.
Kesinlikle besin değerleri çok yüksek. Artı D N A'sı on dört olduğu için çaprazlanma olmadığından dolayı Nuh Tadları Prezidyumuna on bir yıl önce gönderdik. Yeni değişmeyen beş üründen biri olarak tescillendi. Sayın Valimin valiliği döneminde biz bunu bir bin ton ektik bölgede, İhsan Gazi bölgesi. Ve şu anda da Kuzyaka'da Sayın Valim fabrikamızı kurduk sizden sonra. Un fabrikamız var, bulgur fabrikamız var. Türkiye'de şu an Kastamonu'da beş bin ton üretebiliyoruz ve insanlığa böyle bir hizmet sizin öncülüğünüzle bahsettik.
Elinize sağlık. Yok canım, siz yapmışsınız, biz destek verdik. Küçük bir destek verdik.
Fuarlarda hatırlayın.
Evet, evet, fuarlarda insanlar çok ilgi gösteriyordu o zaman.
Evet.
Şimdi de Türkiye'nin değişik yerlerini geziyorum. Yani siyezle ilgili ürünleri vatandaş arıyor.
Arıyor.
Özellikle arıyor. Ee, bu da güzel bir şey.
Çağımızın en büyük hastalığı bu çölyak, bağırsak emilimi. İşte bunu önlemek insanlığa bir hizmettir. Çok şükür bunu yaptık, yapmaya da devam ediyoruz Sayın Valim. Emeğiniz çoktur o fuarlarda böyle pilav dağıtışınızı falan gördük.
Evet. Evet, evet. Siyez'i öyle hep beraber dağıttık, evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun. Emeklerinize sağlık.
Evet, bu ara e, kurumumuzu ziyaret etti Sayın Valim. Sirkelerimiz var böyle Türkiye'de alıcı bilirsiniz.
Evet, evet. Alıcı hocam hep söylerdi. Yani on yıldır ben hocamı tanıyorum. Her konuştuğumuzda mutlaka alıcı söyler.
Evet.
Yani bizim aslında ülkemizde birçok yerde yetişiyor.
Her şey var. Var.
Doğal olarak yetişiyor ama biz bunları nasıl kullanacağız? Bu konuda eksik bilgimiz olduğu için tam fayda sağlayamıyoruz diye düşünüyorum birçok üründen.
E, Maranki Hoca da onu tamamlar inşallah.
Evet, evet. Onu hocam anlatıyor işte.
Evet.
Daha geniş kitlelere inşallah <laughs> ulaşırsınız.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Hadi kolay gelsin. İyi günler.
Sağlıkla. Evet Sayın Valim.